Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Bodrum Futbol Kulübü'nü iki sıfır mağlup etti Sarı Kırmızılılar. Belki de sezonun en acayip dominant oyunlarından birini, hatta birincisini oynadı diyebiliriz bugün ve yetmiş yedi puana geldi Galatasaray otuz maçta. Yine maç fazlasıyla da olsa Fenerbahçe'yle puan farkını altıya çıkartmış oldu. Diğer tarafta Bodrumspor bu mağlubiyete rağmen otuz bir maç ve otuz dört puanda kalarak onlar on dördüncü sırada kaldılar ama hem maç fazlası var hem de daha bay haftasını oynamadı Bodrumspor. Onlar da şimdilik on dördüncü sırada diyebiliriz ve hemen her iki takımın ilk on birine oradan öne geçelim. Bodrum tarafında Morais Hoca'dan aslında biraz hibrit bir beşli savunma diyebiliriz abi. Beşli savunma gibi sol kanat bek zaman zaman Ege, zaman zaman burada dörtlüye döndüler. Ege ön tarafa doğru çıktı. Freddy ile beraber açılarak oynadılar. Önlerinde Ahmet Taylan ve Freddy. Hemen önlerinde Bardi serbest ve en önde Okita oynadı Bodrum Futbol Kulübü'nün ilk on birinde. Diğer tarafta Galatasaray'da Okan Hoca artık kazanan formülü buldu diyebiliriz. üç maç üst üste bu kadar olağanüstü performanstan sonra zaten bu omurgayı bozmadan sezonu bitirecektir Galatasaray muhtemelen. Dörtlü savunma Torreira, Lemina, Sara, Barış Yunus ve Osimhen. O da Galatasaray'da on biri tamamlayan yapıydı. Şimdi abi Galatasaray'ın son üç maçına bakalım. Türkiye Kupası'ndaki çeyrek finalde Kadıköy'de tek maç üzerinden oynanmış bir Fenerbahçe maçı. Ardından bay, yani üç gün sonra lig, lig fikstüründe bay geçti Galatasaray. Bir sonraki hafta Samsun deplasmanı. Bugün de iç sahada Bodrum. üç tane ligin kendi kadro ve oyun standardında farklı farklı oyunlar oynayan, farklı farklı oyun içi planları olan takıma karşı birebir aynı planla inanılmaz iyi üç maç oynadı abi Galatasaray. Ya bugünkü artık zaten masterclass bir şey oldu da. Ya bugünkü istatistikler falan korkunç düzeyde abi. Ben böyle bir istatistik tablosu hayatımda görmedim. Yani üç elliye sıfır sıfır beş. Bir kere ben sıfır sıfır beş diye bir gol beklentisi varsa da chat'e yazın. Yani yorumlara, chat'e diyorum, ağız alışkanlığı. Yorumlara yazın abi. İnanılmaz bir dört iki üç bir oynuyor Galatasaray. Ya bu kadar oyun yoğunluğu yüksek bir dört iki üç bir. Kendi ligi standardında söylüyorum. Yani Klopp'un bir Firmino'yu on numara oynattığı dört iki üç bir vardı. Mesela Salah'ı daha ön tarafa doğru atıyordu. Bir tane Mezzala ile kenarı dolduruyordu falan. Öyle bir dört iki üç bir vardı Jürgen Klopp'un. Hani inanılmaz oyun yoğunluğu yüksekti onda tabii. Ve dört iki üç bir üzerinden oyunu kuruyorlardı. Abi yani Fenerbahçe kadro kalitesi olarak Galatasaray'a yakın, hatta kadro derinliği, oyuncu çeşitliliği olarak Galatasaray'ın önünde bir takım. Yani kadro kalitesinde Galatasaray'la net yarışacak bir takım. Hatta Galatasaray'ın derinlik olarak önünde olan bir takım. Bir daha söylüyorum. Şimdi Fenerbahçe böyle bir profil.
Samsunspor düşüşte ama ligin üçüncüsü. Yani ligin üçüncüsü abi. Yani bay haftasını daha geçmedi mesela. Üçüncü abi zaten, yani puan farkıyla üçüncü bir de. Puan farkıyla üçüncü. Ligin üçüncüsünün deplasmanına gidiyorsun. Senin kadro kalitene en yakın, hatta derinlik olarak senin önünde olan, ligde de yarıştığın takıma tek maç üzerinden oynanacak bir kupa deplasmanına gidiyorsun ve ligin en iyi, herhalde yani ligin ikinci yarısı için en azından, yani Moraes lige geldiğinden beri ligin en iyi derinde savunma yapan takımına karşı oynuyorsun. Üç tane bambaşka profilde takım. İşte Fenerbahçe'nin daha fiziksel oyunu, daha pozisyon savunmada karşılama, hücumda ve elinde bir sürü opsiyon da var Jose Mourinho'nun. Kenar koridorlar kullanımı ağırlıklı bir oyun vesaire. Yük-, kenardan ve hani kenar koridor kullanımı ve yüksek toplar üzerinden kurulu bir yapı. Diğer tarafta Samsun'un daha komple oynamaya çalıştığı, hem geçiş hem derinde karşılayalım, hızlı çıkalım, hem topta da biraz oynayalım, hani bam güm vurmayalım. Daha komple bir şeyler yapma çabası eldeki malzemeden tabii. Thomas Reis inanılmaz yaptı şu ana kadar o yemeği üçüncü sırada. Öbür tarafta da Moraes geldiğinden beri ya bu kadrodan bir şey olmaz. Kapanacağız, gol yemeyeceğiz. Hakikaten ligin derinde en iyi kapanan takım abi. Şuraya kadar çekiyorlar savunma hattını. Ya buraya kadar çekiyorlar neredeyse. Neredeyse değil, harbiden çekiyorlar buraya kadar. Üç tane bambaşka profilde ve Süper Lig standartlarında bu başka profildeki oyunları çok iyi oynayan takıma karşı kendisi bir ana planıyla, bak her maça aynı planla çıkarak Galatasaray rakiplerini üç doksan dakikadır sahadan siliyor abi. Ben Beşiktaş maçında da eğer doksan, e, kaç? otuz tabii bir saat falan. Yani bir derbi deplasmana gidiyorsunuz. Geçişe yatkın bir takım Beşiktaş. Hani delici tempoyla sizi kırabilecek bir takım zaten. O, hani o şekilde problem çıkartabilecek bir takım bir tek. Orada Frankowski hiç atılmasa o maçın da on bir on bir oynadığı senaryoda en kötü kaybetmeyeceğini düşünüyordum Galatasaray'ın. Ama o maçı çıkalım. O maçtan sonra bir dört iki üç bir kurgusu. Lemina Torreira Sara'lı bir yapı. Ve Sara'nın skor katkısından bağımsız. Bugün ilk golde asisti yaptı, ondan bahsetmiyorum. Sonra bir tane daha kesti, bir tane daha kesti. Yani bir tane araya attı falan. Sara, bugün, Sara zaten iyi oynuyor abi. Sara, Torreira, Lemina'nın oyun yoğunluğu akıl alır düzeyde değil abi. Şu an gerçekten Galatasaray'ın oturttuğu oyun ritmi içerisinde, bak oyun ritmini böyle oturttun ya. Şimdi Konya maçında muhtemelen Barış Alper Yılmaz cezalı. Barış oynar. Osimhen yerine muhtemelen Morata oynayacak abi. Gabriel Sara yerine muhtemelen burada Ahmet Kutucu veya orta saha özellikli bir oyuncu, belki Kerem Demirbay oynar. İşte Torreira belki oynar ama Lemina oynamaz ya da ikisi birden oynamaz. Kerem Demirbay Berkan'ı merkeze çeker oynatır. Yani Yunus Akgün oynamaz, burada Ahmet Kutucu oynar mesela, örnek veriyorum. Yani farklı profilde veya kulübeden getirdiğin oyuncularla bile oynadığında artık bu oyun ritminin Bu oyun planının bir de Konya maçında ben görelim diyorum. Ya kupa maçında bu takım biraz daha belki az konsantre, biraz daha rotasyonlu bir kadroyla aynı dört iki üç bir oyun katkısını ligin formda sayılabilecek bak. Gene yukarı doğru gelen bak Konya bugün kazandı. Konya Konya sekizinci abi, inanılmaz ya. Ya böyle bir lig olabilir mi? Konya Konya kazandı, <laughs> sekizinci sıraya geldi. İnanılmaz bir lig ya. İnanılmaz bir lig hakikaten ya. Konya yukarı gelmiş. Hani bu Konya'da isim üstüne sayılır. Bir de Konya bence kurtardı. Hani kurtardı artık, aşağıda değiller bence. Konya Recep Hoca kurtardı Konya. Yukarıda kaldı. Kümeye düşmeyecekler bence. Tehlikeyi bir tık daha hissederler belki bir iki haftada ama sonra ben ya Konya kaldı bence abi. Bir de kupa maçında rotasyonlu bir yapıda bunu görürsek artık zaten hani pastanın çileğinin üzerindeki o şeyi de koyarız. Tozu da serperiz en son. Ama Galatasaray mükemmel bir dört iki üç bir oynuyor abi. Uzun süredir yani her Türk teknik direktörün hayali böyle dört iki üç bir oynamaktır ya. Ben size söyleyeyim yani hani Fatih Hoca çok dört iki üç birci değildir ama Şenol Hoca, Erol Bulut, Aykut Kocaman, yani aklınıza gelen Sergen Yalçın falan hepsine sor. Hayalleri böyle bir dört iki üç bir oynamaktır hepsinin. Bak istisnasız hepsinin. Bir tek Fatih Hoca'ya yarım. Hoca biraz daha dört bir dört birci, biraz daha dört üç üççüdür. Yani daha bir hani altı gerisi mo- komple mobil olsun kafasındadır hoca. Onun anlayışı farklı. Fatih Hoca'nın oyun anlayışı farklı. Ama diğer bütün Türk hocaların hayalleri gibi onların hayallerinin zirvesini anlatan bir üç doksan dakika oynadı Galatasaray. Ya Okan Hoca'yı üç sezondur ben bu kanalın şeyini yapıyoruz abi. İşte video çekiyoruz, yayın yapıyoruz. Bu üçüncü sezon. üç sezondur Okan Hoca'ya benim kadar herhalde kimse sallamamıştır. Hani videoları geri dönüp izleyin geçen <laughs> sezonlarda falan. Ama hakkını vermemiz gerektiği zamanlarda hakkını vereceğiz. Galatasaray'ın oyun standardını şöyle açıklayayım. Lemina dört kilit pas. yetmiş kere topla buluşmuş. İşte on üçte dokuz ikili mücadele kazanmış falan. Torreira dört kilit pas, seksen yedi kere topla buluşmuş. O da sekizde dört ikili mücadele kazanmış. Gabriel Sara yedi kilit pas. on altıda altı isabetli orta, bir sıfır iki asist beklentisi abi. bir sıfır iki asist beklentisi ne demek biliyor musunuz? Yani dört asist falan yapsa olabilirdi Sara. Yani üç kesin, dört tane yapsa da okey yani. Öyle bir öyle bir standart abi bir sıfır iki. Bir tane de asisti var. İnanılmaz bir top. Bu orta saha üçlüsünü şimdi seneyenin de planlamasını böyle yapıyorsun mesela. Oyun ve bunu hani orta saha Torreira, Lemina, Sara üçlüsü toplam on beş kilit pası ligin ikinci yarısı için en azından derinde en iyi kapanan takımına karşı atıyor. Ha bunlar Gerçekten ağır siklet farkı var. Ben bunu söyleyince insanlar kızıyor. Ya şey yapmayın abi. Ya şunu, şunu şöyle düşünmek çok saçma yani. En azından şöyle toplayayım. Abi o ona maç verdi de Galatasaray, Samsun Galatasaray yattı da Fener'e de öbürü yattı da falan. Arkadaşlar gücü yetmiyor, yetmiyor. Yetmiyor gücü. Yetmiyor. Samsunspor'un Fenerbahçe'ye de gücü yetmedi. Dzeko atamadı abi altı. Yani altı pastan atamadı abi Dzeko işte. Yetmiyor gücü. Kayseri'nin de gücü Fenerbahçe'ye yetmeyecek. Bak söylüyorum yani. Fenerbahçe kendi saçmalarsa, kendi kendine gol yerse, kendi kendine maçı verirse verir. Kendi hatalarıyla, bireysel hatalarıyla. Siz bu iki takımın, Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesi ve oyuncu çeşitliliği. Yani iki tane on bir çıkıyor. yirmi, yirmi üç, yirmi dört tane ilk on bir oyuncusu sayarım burada Fenerbahçe'den. Kadroyu açın. İki tane on bir yaparsanız bir iki tane oyuncu da boşta kalır. Ulan bunları da bir yere sokalım dersiniz. yirmi iki yirmi üç tane ilk on bir oyuncusu var abi Fenerbahçe'nin. Galatasaray'ın bu ilk on biri oyun gücü düzeyinde inanılmaz bir seviyede şu anda. Ligin bak farklı farklı abi. Kadıköy'e gidiyorsun tek maç yok ediyorsun Fenerbahçe'yi. Samsun ligin üçüncüsü şut attırmıyorsun kaleye. Bugün Bodrum derinde en iyi kapanan takım diyoruz. İstatistiklere bak abi. üç elli gol beklentisi altı yedi goldür. dokuz sıfır biterdi maç. dokuz sıfır biterdi yani. Hani Diego Sousa'nı falan da kurtar. otuz beş şut ne abi? otuz beş şut diye bir sayı olabilir mi yani ya? otuz beş şut, on altı korner. Yani hani başka on dört isabetli şut var. on iki tane kurtarmış Diego Souza. Hani Galatasaray Eyüp maçıyla kıyaslamaya çalışıyorum kafamda. Berke'nin de galiba on iki kurtarışı vardı. Gene rekor Berke'deydi. Galatasaray Eyüp maçındaydı galiba. Rekoru egale etti bugün Diego Souza büyük ihtimalle. Yani bu istatistikler doğruysa. Acayip bir performans abi. Acayip bir performans. Yani topu geri kazanmada on üç top daha fazla kazanmış Galatasaray Samsun'dan. on üç top daha fazla kazanmış. yetmiş bir defa rakip ceza sahasına girmek ne demek abi? Rakip ceza sahasına çıkmadım demek. Gerçekten modern istatistikler üzerinden okunacak bir maç yani. Bu dört iki üç bir neden bu kadar güçlü? Gelelim buna. Şimdi en önemli madde bence Galatasaray bu on biriyle sahaya çıktığında hiçbir oyuncusunu topsuz oyunda taşımıyor. Top rakibe geçtiği anda Herelle, Ayeti, Ali burada alsınlar topu. Top kalecide olsun. Osimhen de geliyor, Yunus da geliyor diyelim. Ege böyle açıldı. Ali Aytemur işte böyle açıldılar falan. Yunus da nerede olsun? Yunus burada olsun. Sara geliyor. Diego Souza'dan Herelle'ye. Hemen Sara geliyor abi. Osimhen burada. Buraya hemen Yunus geliyor. Buraya atıyorsun hemen Lemina bur- Zaten Lemina kapmış oluyor topu. Yani top Lemina'ya gelene kadar Lemina'nın karşıladığı adamı Lemina kapıyor. Çok ufak bir ihtimal Lemina'dan sekti. Lemina'dan sıyrıldı. Hemen Davinson süpürüyor burayı.
Bunu Frankowski ile de oynayabildin. Şimdi Kaan'la oynayabildiğin zaman Kaan sabit. Savunmacılığı iyidir Kaan'ın zaten, pozisyon bilgisi falan. Oynayabiliyor. Frankowski gibi savunması zayıf bir isimle de bu dört iki üç bir ile sahaya on oyuncu birden bu kadar iyi yerleşiyorsa artık tamamdır abi. Artık oturmuştur oyun. Osimhen'in yerinde Konya maçında bence Morata oynayacak. Biz gene benzer bir oyun göreceğiz. Bu böyle istatistik olmaz. Ya bu, bu korkunç bir şey bu. Bu saçmalık. Ya böyle istatistik mi olur abi? yedi büyük şans falan. Ya acayip istatistikler. Bunları göz ardı edeceksin artık. Bu, bu, bu tabloya iyi bakın abi. Bu çok ko- korner on altıya bir. Ve maç iki sıfır bitiyor yani. Bugün Bodrum'un hakikaten bu maçın hakkı, bak ciddi söylüyorum. Hani istatistikler burada, bütün parametreler hepsi, modern istatistikler hepsi burada görüyorsunuz. Abi bu maçın hakkı sekiz veya dokuz sıfır. sekiz sıfır dokuz sıfır bitecek maç bu. Gel bunu şey demiyorum. Baba dokuz olurdu be, on olurdu falan. Şey hani kahve ağzıyla değil. Gerçekten istatistiklerin getirdiği maç skoru o. O yani. O yüzden burada bu oyun gücünü getiren en önemli şey topsuz oyun abicim. Savunmada Galatasaray kimseyi taşımıyor. Galatasaray geçen sene özellikle Süper Lig maçlarında, yani Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha kendilerini sıkıyorlardı ama özellikle Süper Lig maçlarında Mauro Icardi'yi taşıyordu. Sahadaysa Zaha'yı taşıyordu. Sahadaysa Ziyech'i taşıyordu. Kerem Demirbay'ın inanılmaz agresif bir merkez orta saha savunmacılığı yoktu. Böyle olunca ne oluyordu? Sacha Boey havada uçuyordu. Ya Sacha Boey havada uçuyordu abi. İşte Davinson Sanchez'le falan beraber arkayı toparlıyorlardı. Ama in, yani insanlık dışı eforlara rağmen Galatasaray'ın biz birçok maçta iki kere, üç kere, dört kere geri düştüğünü gördük. Ama bu dört iki üç bire döndüğünden beri ve Yunus Akgün, ben tek hep söylüyorum ya, Galatasaray kadrosunun bir numaralı ismi Osimhen yerine Morata oynasın. Yunus'un olmayışı kadar fark etmez arkadaşlar. Çok açık açık söylüyorum yani. Yunus'un olmayışı kadar fark etmez. Çünkü neden? Bu kadar topsuz yönü kuvvetli bir ilk on birden bir tane de rakip yarı sahada, aa, rakip bugünkü gibi derine geldiğinde bir şey çıkartacak. Bir çalım, bir kıvraklık, bir arkaya inen adama tık böyle bir ince pas veya kilit pas, işte kanalın adı gibi. Çalımla dar alanda adam eksiltecek, çabukluğuyla bir şey çıkartacak falan. Abi ikinci golü nasıl attı Yunus? Çabukluğuyla attı. Ya rakip savunmaya göre kendi hücum aksiyonu, reaksiyonu daha hızlıydı, daha çabuktu. Tık sıyrıldı, tık indi buradan, Messi inişidir. Burada topu açarak terse doğru indi böyle. Topu açarak sola doğru. Soldan şöyle bir kıvırdı, döndürdü şeyi. Direksiyonu çevirdi, attı Davinson Sanchez.
Yunus'un da teknik kalitesi ve kilit açıcılığına muhtaçsın. O kesin. Zaten bu dört iki üç birin bu kadar hücum noktasında bu kadar verimli oynanmasının sebebi, yani Galatasaray'ın bu kadar verimli dört iki üç bir oynaması. Abi bu oyun nasıl bu kadar verimli oynanıyor? Bir, savunmada kimseyi taşımadığın gibi kaleci hariç on oyuncu da presi, karşılamayı, ikili mücadeleyi, top kaptırır kaptırmaz yapılan presi, ön alanda tam sağ presi, rakibi merkezde karşılayacaksan geçiş savunmasında. Dalga kıran gibi hat hat rakiplerin üzerine böyle Sara çıkıp Herelle'yi yıpratıyorsa, Herelle buraya bu topu biraz daha zor aktarıyor. Burada Yunus buraya geliyorsa Taylan'ı daha da bozuyor. Bir sonraki pasta Lemina alıyor. Lemina alamıyorsa Davinson kesin süpürüyor abi. Dalga kıra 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 geliyor top orta sahaya kadar. Topsuz oyun gücü, buna bağlı bir toplu oyun gücü geçiyor. E, topu kaptık. Top Galatasaray'a geçti. İkinci madde ne? Yunus Akgün'ün bireysel, tekil, yetenek, üretim, beceri tehdidi abi. Bu. Gerisi fiziksel. Ya Sara zaten Championship temposundan buraya gelmiş bir oyuncu abi. Yani Premier, İngiltere Championship temposu derken acayip kaliteli bir top oynandığından bahsetmiyorum. Ama olağanüstü tempolu oynanır Championship. Baya tam git gel. O tam rugby'dir yani. Championship'i açın izleyin. Bam güm. Top bir orada bir orada. Topu yere indirmek diye bir şey yazmıyor yani orada. Yok öyle bir şey. Sara o lige göre acayip teknik bir oyuncuydu zaten. Norwich'te de oynarken. Ama o tempoya kırk altı hafta ne abi? Kara delik gibi lig yani. Bitmiyor lig. Devamlı lig oynuyorsun falan yani. Bitmiyor. Gözünü açıyorsun, kapıyorsun. Devamlı lig maçı var. Ağustos'ta başlıyor. Haziran'da bitiyor. Milli şeyler, millet Avrupa maçı oynarken Championship'te lig oynanıyor falan yani. Öyle bir lig. Tempoya zaten alışık. Lemina gerçekten Vitor Pereira şey Vitor Pereira diyorum. Hani Wolves'ta kavga ettiği için burada abi. Lemina bank oynatıyordu şu an. Premier Lig standardında bir kesici şu an Lemina. Bank oynatıyordu Vitor Pereira. E, Torreira son bir buçuk aydır inanılmaz top oynuyor. Kaybedilen maçlarda, berabere kalınan, kötü oynanan maçlar dahil. İşte orta saha oturdu. Ön tarafta da Yunus oturdu. Osimhen'den Barış gibi iki tane fiziksel anomalim var. Avrupa standartlarında bile fiziksel anomali sayılabilecek isimler var. Buraya Frankowski veya Kaan maçına göre bugün Bodrum biraz gömülü kalacağı için hoca Frankowski'yi tercih etmiş olabilir. Abdülkerim'le Davinson'u bozamazsın. Eren Elmalı acayip transfer oldu abi. Mustafa Eskihellaç Trabzon'a, Eren Elmalı Galatasaray'a mükemmel oldu. Çünkü Fener, Galatasaray'ın ihtiyacı ön alandaki yetenek ve beceriden bağımsız kenar koridorlarda ekstra geçiş savunmacılığı, temas, fizik. Fizik arıyordu Galatasaray beke. Okan Hoca öyle oynatıyor biraz daha fizikli bek. İsmail Jakobs öyle bir profil mesela yani. Eren Elmalı milli oyuncu, istikrarlı, sakatlanmaz etmez. Maşallah diyelim yani, Allah hiçbir oyuncuya sakatlık vesaire kaza bela vermez. Burada E, Eren cuk oturdu. Eren neden Trabzon'da olmuyordu veya Mustafa Eskihellaç niye Trabzon'a çok oturdu? Çünkü Trabzon'un da biraz topu kullanabilen oyunculara ihtiyacı var. Ekstra top tekniği, top becerisi olan oyunculara ihtiyacı var. Trabzon'un da genel yetenek seti düşük zaten. Mustafa orada onu getiriyor. Dribbling yapıyor, kısa mesafe çekiyor, topu taşıyor, alver yapıyor, devam ediyor, asist yapıyor. Deli, deliyor. Kilit pası var, ortası var. Kanat bek oynatırsın oynar. Fatih Hoca belki bir yerde üçlüye dönecek. Mustafa da oranın ihtiyacını görüyor. Bu, bak bunu hep söylüyorum abi. Özellikle dört büyükler kendi arasında kullanamadıkları, memnun olmadıkları oyuncuların takasını yapmalı arkadaşlar. Bu ayıp bir şey değil. İsmail Yüksek bugün ne bileyim yani ee, Trabzonspor'da oynayabilmeli. İrfan Can Kahveci Beşiktaş'a gelebilmeli. Anladın mı yani? Fenerbahçe kadrosundan var ya beş altı tane oyuncu çıkartırız böyle. Benim aklıma direkt İsmail'le şey geldi ilk. İrfan Can Kahveci geldi. Hani o başka oyuncular da olabilir. Çok şey değil, önemli değil. Ama Mert Hakan bile. Mert Hakan bile herhangi bir Anadolu takımında karakter olarak beğenmeyebilirsin abi. Çok da normal beğenmemek. Ama gerçekten oyun verimi verebilecek oyuncular ve orada olmayan bu Kerem Demirbay. Trabzonspor'a gitse banko oynar abi bugün. Bak bankonun bankosu oynar Kerem Demirbay. Eren Galatasaray'da tutacağı çok belliydi. Mükemmel top oynuyor Eren Elmalı. Temaslı, basit oynayan, geçiş savunması olan, pres, yani önde basan takımların geçiş savunmasını iyi yapması lazım abi. Buradaki tek defo kağıt üzerinde Frankowski ile pratikte Abdülkerim. Oraya da topu getirtmedi Galatasaray zaten. Yani Lemina ile Davinson geçen sene Davinson ve Boey gibi basıyorlar şu anda. E Yunus da döndü. Yunus'un verimli olduğu her senaryoda Galatasaray'ın zaten çözemeyeceği bir takım yok ligde. Acayip bir uyum oturttu Okan Hoca ligin son virajında. Gene yani gene hani sallandı sallandı boksör. Şampiyon boksör sallandı sallandı gene düşmeye yakın. Son düzlükte kadroyu oturttu bakalım hani buradan artık bir şey verir mi Okan Hoca onu ben de bilmiyorum diyebilirim. kırk altıda Üzeyir'i attı hoca içeri. Ve dörtlüye döndü artık, çok net dörtlüye döndü ya da üçlü diyeceksek bile Üzeyir ve Ege tamamen çıka çıka oynadılar. Ee, Üzeyir fena başlamadı ikinci yarıya ama hani Galatasaray çok dominant abi. Ardından ee, ilk hamle. Galatasaray burada on iki kişiyle oynuyor. Yani sahada gördüğünüz ilk on bir artı Morata. Galatasaray'ın ana rotasyonu bu kadar. Bir de varsa Kaan Ayhan. Varsa Kaan Ayhan. on üç oyuncuyla oynuyor Galatasaray. Bak Fenerbahçe'nin yirmi iki yirmi üç tane ilk on bir oyuncusu var. Galatasaray şu anda bunu on iki on üçe indirdi. on iki on üç maçına göre. Sara Morata hamlesi tam dört dört iki. Bu çok bariz iyi bir hamle diyemem. Çünkü oyunun gücü orta sahadan geliyor ama Okan Hoca da Sara'yı riske etmek istememiş olabilir. Kupa maçında gene sahaya atmak isteyecek olabilir. Osimhen'in mesela son beş dakika çıkması da bence öyle bir muhabbet.
Ee, Ege Cenk'le değişti. Okita çıktı. Dimitrov girdi. Morais'i de şöyle bir şey ekleyeyim. Yani hiç toplu oynamaya çalışmadılar. Hiç toplu oynamaya çabalamadılar, öyle söyleyeyim. Yapamazlardı da. O yüzden mesela Okita'yı çıkartıp Puşkaş yerine Dimitrov attı. Gene bir tane daha uzun. Direkt. Topu kapalım, direkt vuralım. Kapalım, direkt vuralım. Hani Galatasaray'ın o artık lan biz bunları ezdik çıkartmıyoruz yarı sahadan, mayhoşluğundan, sarhoşluğundan faydalanalım. Devamlı vuralım. Devamlı koşturalım. Bir, bir açık bulursak atarız fikri vardı. Barış'la Ahmet Kutucu, Aa, Ahmet'le Seferi değişti. Mesela Seferi biraz daha erken gelmesi gereken bir hamleydi bence. Onda biraz geç kaldılar. Onu söyleyebilirim. Ardından büyük alkışlarla maçın oyuncusu da ben diyebilirim. Yani Torreira diyebilirim. Torreira, Lemina, Eren diyebilirim. Sara'da Kareas olur. Burada e, Mertens girdi. Berkan girdi. Kerem Demirbay girdi. Le, a, dın dın dın, Lemina çıktı. Osimhen çıktı. Sara da çıkmıştı zaten ve bu şekilde a, Ali Aytemur Puşkaş'ta maçın son hamlesiydi artık. Ve maç iki sıfır sona erdi. Bodrum bence düşmeyecek. Çünkü diğer takımlara karşı bu derinde savunalım, önde de mo- mobil kalıp bitiririz fikri, hani otobüsü çekelim ama iyi otobüs. Hani savunma oyunu var. Çalışılmış bir savunma oyunu var. Üzerine devamlı tekrar yapılan, eldeki malzemeye uygun, eldeki malzemeye göre kurgulanmış bir oyun var. O yüzden Bodrum'un ben ligde kalacağını düşünüyorum. Daha kötü takımlar var çünkü ligde. Hani Kasımpaşa falan hakikaten daha kötü takım ya. Kasımpaşa'nın Bodrum'dan daha yukarıda olmaması lazım. Neyse. Galatasaray'da formülü buldu. Yani gene altı maçı kaldı abi Galatasaray'ın. altı maç. Bir tane bence problem maç var. O da Trabzon. Yani bu oyun üç maç oldu şimdi. üç doksan dakikada biz bu oyundan hiçbir eksiği, rakipleri bu kadar ezme gördüysek aynı performansın tabii ki sürdürüldüğü senaryoda Galatasaray'a Göztepe'de beraberlik yeter. Başakşehir maçına şampiyon çıkar diyebiliriz. Aynı oyun dominasyonu, oyun içi dominasyon devam eder. Çünkü golü bir yerde buluyorsun. Ya bu kadar dominant oynayınca gol geliyor. Bugün bak istatistiklere göre bile maçın hakkı sekiz dokuz sıfır abi, bunu söylüyorum yani. Yoksa Mertens, Berkan, Kerem Demirbay, Ahmet Kutucu bunlar tamamlayıcı. Ve kupa maçında oynayacaklar. Bu, bu hat, bu şu an sahada gördüğünüz maçı bitiren oyuncu grubu. Yunus yerine Barış Alper'i koyun kafada. Yunus yerine Barış Alper'i koyun. Eren yerine bence İsmail Jakobs'u koyun. Frankowski falan oynar. Davinson da oynamaz. Bunları bu Konya maçının on biri. Bak Konya maçının on biri bu. Böyle oynayacak bence Galatasaray yani. Onu söylemek lazım. Orada da tutturursan zaten artık tamam. Yani herkes oyuna dahil olmuştur. Bu olağanüstü güçlü dört iki üç bir diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.